Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arçelik Emlak Konut, Ereğli, Sahol ve Şişe'yi inceleyeceğiz. Arçelik'e baktığımızda direnç bölgesi yüz doksan beş on, destek yüz kırk üç seksen. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükseliş trendine başlamış arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi yüz kırk iki. Fiyat yüz kırk iki seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam edecektir Arçelik'te ve takip edeceğimiz ilk direnç bölgesi burada kısa vadede yüz elli nokta yirmi seviyeleri, onun da kırılımıyla birlikte yüz altmış bir nokta otuz seviyeleri olacaktır arkadaşlar Arçelik'te. Arçelik'ten sonra Emlak Konut'a bakalım. Emlak Konut'a baktığımızda arkadaşlar direnç on iki elli iki, destek sekiz kırk dokuz. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalama üzerine yükseliş trendi ve direncin üzerinde tutun ama tekrardan elli günlük hareketli ortalamanın altında düşen trend tekrardan yukarı yönlü kırıldı arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi on bir yetmiş sekiz, fiyat on bir yetmiş sekiz seviyelerinin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam edecektir. Burada takip edeceğimiz önemli direnç bölgesi on iki elli iki ve buranın kırılımıyla birlikte arkadaşlar emlak konutta yukarı yönlü çok sert hareketler görebiliriz. Emlak konuttan sonra Ereğli'ye bakalım. Ereğli'ye baktığımızda direnç altmış sıfır beş, destek kırk sekiz kırk. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapandıktan sonra yükseliş trendine başlamış arkadaşlar on altı Eylül'den beri ve yukarı yönlü devam ediyor. Şurada bir düzeltmesi var. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi kırk yedi doksan dokuz, fiyat kırk yedi doksan dokuz seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine devam edecektir Ereğli ve takip edeceğimiz burada ilk direnç bölgesi altmış sıfır beş seviyesi olacaktır. Ereğli'den sonra Sahol'e bakalım. Sahol'e baktığımızda direnç yüz on bir on, destek seksen dokuz elli beş. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalama kapandıktan sonra on altı Eylül'den beri yükseliş trendine devam ediyor arkadaşlar. Sahol elli günlük hareketli ortalamanın destek bölgesi doksan üç kırk altı, fiyat doksan üç kırk altı seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine devam edecektir Sahol ve hedefimiz ilk direnç bölgesi olan yüz on bir nokta yüz on bir nokta on seviyesi olacaktır. Sahol'dan sonra son olarak Şişecam'a bakalım. Şişecam'a baktığımızda direnç kırk iki otuz sekiz, destek otuz dokuz yetmiş iki. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalama kırıldıktan sonra bir direnç denemesi. Dirençten red yemiş. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi kırk bir yetmiş üç, kırk bir yetmiş üç seviyelerin üzerine kaldığı sürece kırk iki otuz sekiz direnç seviyesi kırılması mümkün olacaktır arkadaşlar. kırk iki otuz sekiz seviyesi kırıldıktan sonra da yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz. Ve o zaman hedef fiyatımız kısa vadede kırk yedi seksen dört seviyesi olur Şişecam'da arkadaşlar. Evet, takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.